Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Koç burçları, bir sekiz Ocak haftası sizleri neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Umarım sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir hafta geçirirsiniz. Bu hafta gökyüzü olarak neler var derseniz eğer, iş konuları arkadaşlar, mücadele, değişim, dönüşüm, iletişimde sıkıntılar yaşanabilir. Yanlış anlaşılma, yanlış anlaşılmalardan dolayı e, patron, üstteki kişiler, şef gibi kişilerle tartışmalar yaşanabilir. Bu konulara dikkat ediyoruz. E, ilişkiler olarak baktığımız zaman da ilişkilerde çok bir sıkıntımız olmaz. Özellikle aile içi, e, evli olan çiftler için çok sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Bu hafta iki konuya değindim. Bakalım falımızda neler var bu hafta için. Nınınının. İş konuları daha aktif arkadaşlar. Evet, hane konuları gayet temiz arkadaşlar. Bu hafta hanenizde güzel haberler bile alabilirsiniz. Eşinizin işiyle alakalı güzel haber ya da çocuğunuzun okul hayatıyla ilgili güzel haber. Yani bu hafta ilişkiler konusunda söyleyebileceğim bir şey yok. Kısım kısım geçeceğiniz konular var. Ee, sağlık konuları ile ilgili zaman zaman sınanabilirsiniz. Aile içerisinde küçük rahatsızlıklar söz konusu olabilir. Bunun haricinde bakıyorum. Yok. Ne desem yalan olur. Yani burada e, çevrenizde sizi koruyan bir ışık var aslında bu hafta sağlık konularında, öyle söyleyeyim. Aile içerisinde ufak tefek hastalıklar gelebilir. Çocuk bazında düşünecek olursak. E, pazartesi, salı günü e, bir yol planı yapabilirsiniz. Burada bir e, kişinin gitmek istemediği bir yere zorla gitmesi durumu var. Hani çok da isteyerek gitmeyeceğiniz bir yer olabilir salı günü için. Çarşamba, perşembe bakıyorum. Ufak tefek sorun haricinde bir şey yok. Bunlar ufak tefek günlük sorunlar da diyebiliriz aslında. Çok fazla insan da bu hafta çevrenizde olmayacak gibi aile içerisinde özellikle. Sakin bir hafta aile konu. Ama bakın iş konularına görüyorsunuz değil mi? Nasıl bir mücadele var. Bakın şurada kolunu kaldırmış karşıya karşıya hamle yapan sizsiniz. Şimdi onlara şöyle bir baştan sona anlatmaya başlayalım. Şimdi bu haftaya nasıl giriyorsunuz biliyor musunuz? Böyle hani koşarsın koşarsın ellerin arkada kalır ya. Aynen o şekilde. Pazartesi günü sanki iş yerinde bir kişiye çok hızlıca bir konuşma yapacaksınız. Çok hızlıca gireceksiniz odasına. Çok hızlıca e, hadi konuşalım hemen diyeceksiniz. Yani fevri bir şekilde iş yerinde bir kişiyle konuşmanız var ve karşınızdaki kişi sanki sizi tutmaya çalışıyor. Bir dakika dur, sakin ol der gibi. Şimdi bu kafanızda iki kişi var. Siz bu konuşmadan önce, bu kişiyle yapacağınız konuşmadan önce iki kişiyle konuşmuşsunuz. Ve iki kişinin söylediği bazı kelimelerden çok rahatsız olmuşsunuz. Bu iki kişi aslında size bir dedikodu yapmış. Bir dedikodudan bilgi vermiş. Ve bu duyduğunuz duyum, bu dedikodu aslında, bu duyumdan dolayı çok sinirlenmiş çıkıyorsunuz. Pazartesi duyduğunuz bazı şeyler sizi çok rahatsız edebilir. Ve bu rahatsızlık aslında ayaklarınızı yerden kesiyor. Koşa koşa bir kişiye gidip O kişiyle bir yüzleşmeniz var ve karşınızdaki kişi sizi sakinleştirmek için elinden geleni yapıyor ama altınızda ezip böyle üzerinden geçebileceğiniz bir kişi de. Bu kişi sanki bazı konularda size bir şeyler söyleyerek e, fevri tavrınızdan sizi döndürmeye çalışacak. Burada itiş kakış durumu da var arkadaşlar. Bakın direkt burada. Şurada görüyor musunuz? Siz ve karşınızdaki kişi. Siz şimdi bu konuyu pazartesi kapatırsınız ama salı günü yumruğunuzu havaya kaldırmış bu kişiye doğru gene yöneltmişsiniz. Ne yapıyorsunuz iş yerinde? <laughs> Birisini döveceksiniz gibi çıkıyor çünkü falımızda yani. Ve arada bir kişi var. Çok sakin bir kişi araya girecek. Çok sakin yalnız, böyle sanki siz sinirlenmemişsiniz de e, o sinirinizi bastıramayacak bir kişi olmasına rağmen karşınızda çok sakin duruyor. Siz bir kere, bir kere bu hafta ben size şunu söyleyeyim. Duyduğunuz şeye hemen inanmayın arkadaşlar. Çünkü burada ne var biliyor musunuz? Pazartesi, salı hışımla giriyorsunuz. Salı günü de kişiyi dövmeye kalkıyorsunuz. Ama kafanızın üstünde hep sizin kafanızda bir şeyler sokan birisi var. Yani birisi aslında biraz yalan dolan mı yapıyor diye düşünüyorum. Ya da bu fevri tavrı biraz sabır ederek beklemeniz mi lazım? Çünkü burada ikinci gün ayaklarınızın üstünde çamur görselleri var. Yani bir yere böyle mıhlanmışsınız. Hem çok sinirlisiniz hem adım atamıyorsunuz, ilerleyemiyorsunuz. Fevri davranmak istiyorsunuz ama ayaklarınızı tutan, ayaklarınızı, yani bulunduğunuz alanda sizi tutan bir şeyler var. İşte salı günü aslında bir kişi araya girecek. Bu kişi çok düzgün, sakin, sessiz bir kişi. Bu sizin karşınızda duran kişi ile aranızdaki olan konu neyse onu düzeltmek için araya giren kişi düzeltecek. Hiç konuşamıyorum işte, bakın Merkür Retrosu böyle bir şey bende de. Araya bir kişi giriyor, aranızı bulmaya çalışacak, aranızı düzeltmeye çalışacak. Karşınızdaki kişi biraz yan yatmış, çamura batmış havasında. Belki duyumlar doğru da olabilir tabii, şimdi burada yan yatması da çok hayra değil ama sonuç olarak siz salı günü, bilemedin çarşamba öğlene kadar bu konuları kapatacaksınız. Konuşmalar karşılıklı hafif geçecek ve sonrasında da mücadelenize devam edeceksiniz. Yalnız bu, bu durumu hiç anlayamadım. Bakın falın içerisinde de şu içi de şöyle çıkıyor. Yani çok havada konular ama çok sinirleniyorsunuz ya. Bir şeye çok gıcık kapıyorsunuz ve bu durumda sizi çok rahatsız edecek. Yani baya baya elinizi kaldırmış çıkıyorsunuz. Bu iki kişiye de bir, bilahare dikkat edin. Bir deneyin bakalım bu iki kişiyi. Çünkü çok sizi dolduran ya da konuları uzatan, genişleten, büyüten birileri gibi duruyor.
İş yeriniz ondan sonra rahat arkadaşlar ama pazartesi salı neyin mücadelesini vereceğinizi tabii ki ben şu an buradan çıkartamıyorum. Ay burcum benim de koç. Pazartesi salı bir mücadele hali var ama Allah hayır etsin. Burada biraz sinirleniyoruz. Elimiz kolumuz ayrı oynuyor. Yani dövsek mi <laughs> dövmesek mi moduna da bile girmiş olabiliriz yani burada. Çünkü baya baya yumruğu böyle tersten tersten vuran görsellerde çıkıyoruz falımızda da. Hayrımıza olsun. Hayırlısıysa olsun yani sonuçta olacak varsa da önüne geçemeyiz. Bakalım burada neler var. Şimdi ikili ilişkilerden hiç bahsetmedik ama burada biraz çıkmış. Çocuk görselleri var arkadaşlar. Bu hafta çocuklar konusu, evliler için özellikle çocuklar konusunda üstüne düşülen, onlarla alakalı planlar yapılabilecek bir hafta. Hatta bir konu, böyle elinizi uzattığınız çocuğunuzun da biraz tetenek olduğu bir konuda güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Burada e, çok büyük sıkıntı yok. Bir de e, şunu söyleyeyim, aile içerisinde bir kişinin evlilik teklifi aldığı haberi duyulabilir. Bunun dışında bakıyorum beş dokuz yedi çıkmış. Ayaklarınızın altında hmm, hafta sonuna doğru görünüyor. Ya para harcayacaksınız ya bu sayılarla alakalı bir şey geçecek hayatınızda. Hmm, ilişkiler konusunda kafalar karışık. İçinizde tuttuğunuz sıkıntıları eşinizle ya da sevgilinizle konuştuğunuz çıkıyor. İçinizi rahatlatmaya çalışıyorsunuz ama konuşmalar geriyor. Çok fazla bu hafta aslında para ve iş konularını konuşmayın. Daha başkalar, başka konular konuşmaya çalışın diyeceğim. Evet, burada da çıkmış arkadaşlar. Bakın, iş yerinde iki kişi çok asılsız konuşuyor. Biraz bu kişilere dikkat edin. Sanki o kişilerle konuşup bir kişiye sinirli sinirli bakıyorsunuz çünkü siz. Bu konu, bu, bu handikap yani. Bu konuyu biraz inceleyin derim. Bu iki kişiyi bir deneyin. Bu iki kişi çünkü biraz riskli görünüyor. Bir tanesinin isminin içerisinde E ya da F harfi var. Diğerini göremiyorum ama bu kişilere biraz dikkat edebilirsiniz. K olabilir ya da S olabilir o. Başka da bir şey var mı diye bakıyorum. Başka da bir şey aslında yok. Bu hafta sakin diyelim. Bu hafta aslında çok sakin diyelim. Sadece şu iş konularında pazartesi salı bir action yaşanabilir. Ama genel anlamıyla bu hafta halletmeyi düşündüğünüz iş ve para konuları ya da aşktaki gelişme, ilerleme gibi durumlarda e, durağan bir hafta diyeceğim. Yani öyle çok da geniş geniş işte şu oldu bu oldu diye anlattığım bir fal olmadığı için durağan, sakin geçecek. E, güzel olanlar sizi bulsun, beni bulsun arkadaşlar. Kötüleri de evrene gönderelim. Hayrımız olanlar gelsin İnşallah diyelim. Benden bu haftalık bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.